Hello my students, welcome back to my video lessons. Merhaba sevgili öğrenciler, İngilizce derslerimize tekrar hoş geldiniz. I am your teacher to teach you English better. In this video lesson, we will learn the words about weather conditions with an exercise. Bu çalışmamızda arkadaşlar sizlerle birlikte İngilizce hava durumuna ait ifadeleri birlikte öğreneceğiz. Then we will do a different exercise to practice we have learned. Daha sonra arkadaşlar öğrenmiş olduğumuz ifadeleri, hava durumuyla ilgili öğrenmiş olduğumuz ifadeleri bir başka etkinlikle pekiştireceğiz. If you are ready, let's start. Okay, now look at the picture and guess the weather condition. Şimdi bu çalışmamızda arkadaşlar sırasıyla gelecek olan görsellere bakacağız ve hava durumunu birlikte ifade edeceğiz arkadaşlar. Çalışmaya başlamadan önce İngilizce hava durumunu arkadaşlar what is the weather like şeklinde soruyoruz. Bunun bir başka şekli de var arkadaşlar. Nedir o? How is the weather? Yani hava nasıl diye sormuş oluyoruz. Şimdi görsele bakalım arkadaşlar. What is the weather like here? Burada hava nasıl? Tabii ki it is cloudy, yani bulutlu. The weather is cloudy. I think it will rain soon. Hava bulutlu. Bence daha sonra yağmur yağacak şeklinde örnek bir ifadede kullanmış olalım. Geçiyoruz arkadaşlar. Diğer görselimiz geldi. What is the weather like? Peki burada hava nasıl arkadaşlar? Baktığınızda soğuk olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Tabii ki it is cold, yani soğuk demiş oluyoruz. It is really cold. Wear your coat and scarf. Hava çok soğuk. Ceketini ve atkını giy şeklinde bir cümlede kullanmış olalım. Geçelim arkadaşlar. Evet, bir diğer görselimiz geldi. What is the weather like here? Burada hava nasıl arkadaşlar? Evet, güneşli ifadesinin İngilizce karşılığı nedir arkadaşlar? Tabii ki it is sunny. The weather is sunny. Let's go to the seaside and swim in the sea. Hava güneşli, hadi deniz kenarına gidelim ve yüzelim şeklinde örnek bir cümlede kullandık. Geçelim arkadaşlar bir diğer hava durumu ile ilgili kelimeye. What is the weather like on this picture? Peki bu resimde hava nasıl arkadaşlar? Tabii ki ne diyeceğiz? It is windy, yani rüzgarlı. The weather is windy. Let's fly our kites. Hava güneşli. Hadi uçurtmalarımızı uçuralım şeklinde örnek bir ifadede kullanmış olduk. Geçiyoruz arkadaşlar. Bir diğer görselimiz geldi. What is the weather like here? Burada da baktığımızda havanın arkadaşlar çok sıcak olduğunu görüyoruz. Hava sıcak ifadesinin İngilizce karşılığı nedir arkadaşlar? Tabii ki it is hot, yani hava sıcak demiş oluyoruz. It is really hot inside. Please open the windows. İçerisi çok sıcak. Lütfen pencereleri aç şeklinde örnek bir ifadede kullandık. Geçelim arkadaşlar bir diğer görsele. What is the weather like here? Peki burada arkadaşlar hava nasıl? Tabii ki it is rainy, yani yağmurlu.
It is raining a lot. Don't forget to take your umbrella. Şu an çok yağmur yağıyor. Şemsiyeni almayı unutma şeklinde örnek bir ifadede kullanmış olalım. Geçelim arkadaşlar. Bir diğer görselimiz geldi. How is the weather on this picture? Peki burada hava nasıl arkadaşlar? Tabii ki ne diyeceğiz? It is stormy, yani fırtınalı. I am scared of stormy weather. Ben fırtınalı havalardan korkarım şeklinde örnek bir cümlede kullandık. Geçelim arkadaşlar. Bir diğer görselimiz geldi. What is the weather like? Peki burada hava nasıl arkadaşlar? Tabii ki sisli, yani it is foggy. Hava sisli demiş oluyoruz. Today it is foggy. Drive your car carefully. Bugün hava sisli, arabanı dikkatli sür şeklinde örnek bir ifadede kullandık arkadaşlar. Geçelim bir diğer ifadeye. Evet arkadaşlar, burada da bakalım. What is the weather like? Peki burada hava nasıl? Tabii ki it is snowy, yani karlı. It is snowing outside. Let's go out and make a big snowman. Hava bugün karlı, dışarıda kar yağıyor. Dışarı çıkıp büyük bir kardan adam yapalım şeklinde örnek bir ifadede kullandık arkadaşlar. Let's keep going with a new exercise. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Burayla ilgili bir başka çalışmayla devam ediyoruz. In this second part, we will match the sentences with the pictures. Şimdi bu ikinci bölümde arkadaşlar aşağıda gördüğünüz gibi Türkiye'nin farklı illerine ait hava durumları var. Bu cümleleri sırayla okuyacağız ve ilgili görselle eşleştireceğiz. Şimdi sırayla başlayalım. The weather is rainy in Istanbul. İstanbul'da hava yağmurlu ifadesi var. Bunu hangi görselle eşleştiriyoruz? Tabii ki C seçeneğiyle eşleştirdik arkadaşlar. İkinci cümleyi okuyorum. It is sunny in Ankara. Ankara'da hava güneşli. Hangi görselle eşleştireceğiz? Tabii ki burada D seçeneğiyle eşleştirdik. Evet, bir diğer cümleyi okuyoruz arkadaşlar. İzmir is cloudy today. İzmir bugün bulutlu. Bunu hangi görselle eşleştiriyoruz? Tabii ki arkadaşlar B'deki görselle eşleştirdik. İzmir is cloudy today. Geçelim bir diğer cümleye arkadaşlar. The weather is windy in Antalya. Peki Antalya'da hava durumu nasıl arkadaşlar? Burada windy ifadesini görüyorsunuz. Yani rüzgarlı. Onu da hangi görselle eşleştiriyoruz? Burada arkadaşlar F seçeneğiyle eşleştirdik. Bir diğer cümleyi okuyorum. It is snowy in Ardahan. Ardahan'da hava nasıl? Tabii ki karlı ifadesini görüyorsunuz. Snowy. Onu da arkadaşlar E seçeneğiyle eşleştirdik. Son cümleyi okuyalım. Bolu is foggy today and tomorrow. Bolu'da ise arkadaşlar hava durumu bugün ve yarın sisli. Onu da arkadaşlar A seçeneğiyle eşleştirdik. Bu şekilde arkadaşlar İngilizce hava durumuna ait ifadeleri farklı etkinliklerle tekrar etmiş olduk. Thanks for your participation and watching my video lesson. Katıldığınız ve dersimi takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Okay, that's all. Thanks for watching this video. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. See you next time with new videos. Take care of you. Goodbye.